Öncelikle röportajımızı kabul ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Rafet Kaya kimdir? Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben de size teşekkür ediyorum emeklilerimiz adına. İnanıyorum, güveniyorum ki emeklinin isminden söz ettirdiğiniz gibi gerekli yerlerinde duyacağı düşüncesi içerisindeyim. 1961 doğumlu bir emekliyim. 2005 yılında emekli oldum. Emekli olur olmaz da hemen Tüm Emekliler Derneği'nde görev aldım. O gündür bugündür çeşitli kademelerinde olduğum gibi buranın da kurucu şube başkanıyım. Biz buradan emeklilerimize şunu söylüyoruz. Ya kardeşim, 15 milyon emeklimiz var. Şimdi ülkeyi yönetenler iktidarıyla muhalefetiyle bu işi çözmediğini, çözemediğini, çözüm noktasında birleşmediğini söylüyoruz. Ama emeklilerimize de serzenişte bulunuyoruz. Neden biliyor musunuz? Gelip meselelerine sahip çıkıp derneklerine kaydolmuyorlar. %51 çoğunluğu yakalasak biz sendikalaşırız. Diğerleri gibi pazarlık şansımız olur. O masada biz de oluruz. Ama şu an ne yapıyoruz? Diyoruz ki biz sendikacı çıkarken, pazarlığa otururken ya o emekliden de söz et, emeklinin isminden de söyle diyoruz. Niye? Niye? Biz %51'i bulamadığımız için. Şimdi gündemimizde bir şey var. Bugün Ankara'da Sayın Genel Başkanımız Satılmış Çalışkan Bey'in öncülüğünde Başkanlar Kurulumuz var. Ben oraya çeşitli mazeretim dolayısıyla katılamadım. Ama yönetim kurulu üyemiz Hakan Büyükşenalan'ı gönderdik. Oradalar bugün. Akşam da görüntülü yazılı televizyonda hepimizin bildiği üzere seyrediyoruz, görüyoruz. Ama icraat olup sonuçlandırılmayınca da emeklinin kafası çok karışıyor. Şimdi daha rahat olabilmesi için, gelecekten umutlu yaşamını daha rahat sürdürebilmesi için ne yapmak lazım? Gerekeni yapmak lazım. Dünya konjektöründe döneni, olanı biliyoruz. Cenab-ı Rabbil Alemin afat veriyor, sel veriyor, yel veriyor, şunu veriyor, bunu veriyor. Bunu insan olarak hepimiz görüyoruz. Görüyoruz. Ama yaşam devam ediyor. Emekli gerçekten şu an çok zor durumda. Eskiden derdik tabiri caizse bıçak kemiği sıyırmaya başladı. Şu an öyle değil. Parçaladı, yok etti. Yazık, günah. Cenab-ı Rabbil Alemin buyuruyor. Ne diyor? Neyle gelirsen gel affederim. Kul hakkıyla gelme diyor. Ben de diyorum ki ne? Emeklinin hakkıyla ebedi aleme gidenler vay gele başına. Hakkımızı da helal etmiyoruz. Kesinlikle etmiyoruz. Niye etmiyoruz? Ben diyorum ki ya bu ülkede eğer ki ekonomik sıkıntı var, tamam biz bunu göz ardı etmiyoruz, görüyoruz. Ama bu ekonomik sıkıntıyı da emekliye yüklemenin bir manası yok. Bir ev kirası olmuş Adana'mızda dahi 8.500 lira, 9.000 lira. Emekli alıyor 7.500 lira. Şimdi bunun üstüne 1,5 milyon daha çocuğundan ondan bundan borç buldu koydu. Ne yapacak?
Bu hiç mi yemeyecek? Ekmek mi yemesin? Hiç mi bir şey almasın? Yani açlığa mahkum ettiğin zaman ne olur? Çok affedersiniz, aç hiç şunu yapar hesabı. Biz asla öyle bir düşüncemiz yok. Ama buradan iktidarıyla, muhalefetiyle nasıl ki mecliste bazı konularda değil, kendi meselelerinde el kaldırıyorlarsa emeklinin meselesinde de bir sefere mahsus el kaldırsınlar, bu iş çözülsün. Birbirinden değerli vekillerimizi ziyaret ettiğimiz zaman ifade şekilleri şu. Ya başkan biz işte ben de emekliyim, emekliyim. Dedim hiç bunu söyleme. Sen meclise çıktığından beri emekliden ne zaman söz ettin? Şimdi önümüzde bir yerel seçim var. Biz diyoruz ki ben bir görev istemedim. İstemem. Asla. Asla istemiyorum. Ama doğrunun yanında yanlışın karşısındayız. Halka hizmet, hakka hizmet. Diyoruz ki gelin bizim düşüncelerimizi alın, doğru adaylar verin. Adana'mız hizmet alsın. Bu halk hizmet alsın. Biz askeri ücreti de konuştuğumuz zaman diyorlar ki ya askeri ücretli emekli mi? Ben illa emekli mi olması lazım? Askeri ücretli bizim çocuğumuz değil mi? Emeklinin çocuğu değil mi? Ne yaptınız? 11 milyon 402 bin liraya getirdiniz. 10 milyon 402 bin liraya getirdiniz. Vermeden eridi şu an. Asgari ücretlinin dahi alım gücü düştü. Adana'mızda yerelde biz büyük şehre bir şey yazdık. Emeklilerin 65 yaş üstüne, 65 yaş üstüne ne yaptılar? Ulaştırma Bakanlığı aracılığıyla kaldıracaklardı. Kardeşim bindiğiniz araba, sürdüğünüz araba hiçbirinizin babasının malı değil. Bu halkın malı. İnsanları sen işte o iş geçti filan diyerek indirmeye gücün yetmez. Biz Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar'a şu ifadeyi de kullandık. Dedik ki ya emeklimizde yaş aranmaksızın ücretsiz bindir. Bana dedi ki ya Rafet Bey bununla ilgili bir örneğiniz var mı? Benim telefonumda hala duruyor. O kart Aytaç Turağan döneminde bir yaptırmışız. Bir o zaman suya %20 indirim yapılacak dendi. Şu an ben evimden pay biçiyorum. 318 lira, 320 lira bana su parası geliyor. Gariban, yoksulun vay gele başına. İnanın sabah evden çıkıyorum veya akşam gidiyorum. Üzülüyorum. O hanım bacılarımızı, o beyefendi kardeşlerimizi sokakta ekmek toplarken, birinden bir şey isterken inanın gördüğüm zaman üzülüyorum. Bizim emeklerimiz içinde artı dul yetim maaşı alan hanımefendiler var. Çeşitli mahallelerden buraya borç harç bulup 20 lira olmuş bir dolmuş. Geliyorlar. Geri giderken bir erkek yürüyebilir ama hanımefendi yürüyemez. Başkanım ne olur bana 20 lira verir misin? Evime ulaşmak istiyorum diyor. Yani şu an bize göre yani şimdi TÜİK o rakamı çıkarıyor, bu rakamı çıkarıyor. Ama terzilere de hakaret etmeyelim. Makas ellerinde, bura uzun, bura kısa, bura yanlış diyorlar. Makas diyorlar. Çok düşük bir rakama düşürüyorlar. Türkiye'deki yaşam standartı o değil. Esas o değil. Şu an diyoruz ki biz 15 bin liranın altında maaş alan emeklimiz açlığa mahkum. Bu bir gerçek. Ha biz sokağa çıkalım, taşkınlık yapalım, işte ülkemizde ortalığı gerelim, böyle bir düşüncemiz yok. Olmaz. Biz devlet, millet el ele dediğimiz zaman her alanda, her yerde yürürüz, birlik beraberliğimizi sağlarız. Yabancılar bizim ülkemize gelmesin demiyoruz. Biz diğer bir ülkeye gidebilmemiz için 40 yerden geçiyoruz. 40 sorgudan geçiyoruz. Ama bizim sınırlarımız bu kadar mı açık? Herkes elini kolunu sallayarak geliyor. Geldiği zaman da ülkemizde mülk sattığımız gibi yabancıya çok sahip çıkıyoruz, çok kucak açıyoruz. Eğer kendi milletimize bu kadar sahip çıksak, bu kadar kucak açsak inanın daha başarılı oluruz. Biz kimseyi elimizin tersiyle itelim, kovalım, sövelim, öyle bir düşüncemiz yok. Ama bu ülke, bu ülkenin insanlarına din, dil, ırk, mezhep, siyasi görüş ayrıcalığı yapmaksızın biz hep kardeşiz. Şimdi Orta Doğu'da bir cendere dönüyor. Ne o cendere? Birileri orada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama biz de ülke olarak buna müsaade etmiyoruz. Orada şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Bu kimin çocuğu? Emeklinin çocuğu. Ben diyorum ki ya kardeşim, asgari ücretli de, boşta, evlenen de emeklinin çocuğu. Emekli oğlu işsizse bir gelin alıyor, yük iki oluyor. Bu ya Allah'tan reva mı? İnsanlar elini vicdanına koyarak halka hizmet, hakka hizmet. Bir Cumhurbaşkanımızın yani gerçekten samimi, doğru, dürüst, vicdanlı, merhametli olduğunu düşünüyoruz. Bu arada da emeklimize en kötülüğü yapan iki bakanımızın ismini söylemekten asla imtina etmeyeceğim. Biz eskiden memur katsayısına bağlıydık. Bizi memur katsayısından aldılar. 5510 sayılı yasaya bağladılar. Adını da tüfe koydular. Kim bunu yapan? Zamanın Sayın Bakanı Yaşar Okuyan, İmren Aykut. Onlara hakkımızı helal etmiyoruz emekliler olarak, haram olsun diyoruz. Şimdi onlar öyle yaptı diye bugün de aynı şey devam etsin istemiyoruz. Enteresan bir şey var. Nedir biliyor musunuz? Biz kademeli zam istiyoruz, seyyanen zam istiyoruz. Emeklinin meselesi tekrar gözden geçirilsin diyoruz. Niye gözden geçirilsin diyoruz? 1800'ü prim olan 7500 lira alıyor.
3600 primi olan 7500 lira alıyor. 5000 primi olan 7500 lira alıyor. Şimdi arada adaletsizlik var. Şimdi bunları gözden geçirerek bir de kök maaş filan. Bu sene onu çıkarttılar. Bizim emeklimiz kök maaşı bilmez. Tüfe diyorsunuz. Eskiden patlıcan pazarda 10 kilosu 2 liraydı. O zaman yapıyordun tüfeği. Emekli tüfeği bilmez. Bırakın ismini, tatmadığı cisimlerden oradan buradan getiriyorsun. %15, %20 çıkarıyorsun. Şu an inanın emekliler olarak bu ülkenin biz temel taşıyız ya. Harcı, çimentosu, kireciyiz, her şeyiz. Neye bakıyoruz biliyor musunuz? Çok enteresan bir şey. Ya Allah verir de enflasyon yüksek çıksa. Böyle bir düşünce olur mu ya? Birileri düşsün istiyor. Bize diyoruz ki ne kadar çıkarsa o kadar bize zam verirler düşüncesi içerisine bizi getirdiler. Şimdi emekli derneklerine kaydolan emeklilerimiz var. Bizim 52.817 üyemiz var Adana'mızda. Adana'mızda. Yani Rafet Kaya ismi bir marka oldu. Şükürler olsun. İnsanlar bizi tanıyor. Kendi ailemden 4000 küsür kişi bu şubede üyemiz. Günden güne de artıyor. İnşallah önümüzdeki günlerde daha çok artacak.
Türkiye genelinde kaç üyemiz var? Adana'yı söylediniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Türkiye genelinde 1,5 milyon üyemiz var. Zaten bizi rahatsız eden de bu. Özür diliyorum. Siz bakansınız. Selamun aleyküm, aleyküm selam Sayın Bakanım. Nasılsınız? Şimdi halatı sorduktan sonra emeklinin meselesini gündeme getirip açtığımız zaman Sayın Bakan'ın ilk ifadesi ne oluyor biliyor musunuz? Türkiye genelinde kaç üyeniz var? Biz diyoruz ki 1,5 milyon üyemiz var. Diyor bunun 13,5 milyonu nerede diyor. EYT'lilerle beraber 15 milyon oldu. Buradan emeklilerimize seslenmek istiyorum. Kardeşlerim, bacılarım, arkadaşlarım, değerli abilerim, gelin derneğimize kayıtlarımızı yaptıralım, sahip çıkalım, sahip çıkın. Mahalle temsilcileri oluşturduk. Şimdi bir mahallede bir cenaze oluyor, benim haberim olmayabilir. Ama siz orada temsilciyseniz beni haberdar ediyorsunuz. Ben imkanlarım ölçüsünde gidiyorum. Hem taziyede bulunuyorum, hem de adamın gönlünü almış oluyorsun. Şimdi yaşlılarımız belli yaştan sonra inanın çocuk gibi. Bir de şu konunun altını çizerek değinmek istiyorum. Burada bir emeklimizin konusunu hatta ben görüntülü yazılı basına da döktük. Şimdi kardeşimiz depremzede. Depremzede ama aynı ilçede bizi Adana'mızı bölen ne? Bir kanal. Üst tarafı Çukurova, alt tarafı Seyhan, doğru mu? Çukurova ilçesinde eşinin üzerine de ev olduğu için eşinin üzerine olan evde de kiracı oturuyor. Kiracı oturuyor. Sen bu deprem evinden alamazsın.
Ya böyle bir saçmalık olur mu? Adam zaten depremzede, malıyla mülküyle depremin altında kalmış. Buna bir ek ibare madde A, B, C bendi eklersen çözülür, sonuçlandırırsın. Çözmek istesen bu ülkede çözmek istediğin zaman çözümsüz hiçbir şey yok. Ben şunu diyorum. Bir takriben sanıyorum ki böyle 149 bin lira maaş alıyor. 148 bin lira mı? 149 bin lira mı maaş alıyor bir emekli milletvekilimiz. Ben alıyorum 7500 lira. E hani sen benim adın ne? Vekil. Ne için gönderdik sen oraya? Bizleri savunasın diye gönderdik. Sen oraya 141, 149 lira, 150 lira yap diye göndermedik ki. Kendi meselene geldiğin zaman birbirine karşı çıkıyorsun. Söylemediğin laf yok, etmediğin hakaret yok. Ama çıkar menfaata gelince elini kaldırıyorsun. İndir kaldır, bitti diyorsun. Böyle bir anlayış olmamalı. Ülkemizde birlik beraberliği sağlamadığımız sürece bir yere varamayız. Birine ver, birine verme olmaz. Şimdi memura ne verdik? 8077 lira bir zam verdik. Biz seslendik. Dedik ki bütçede sıkıntı vardı, niye verdin? Para var, yapacağın tek bir şey vardı. Neydi o? 4000 lira bize vereydin. 4077 lirayı da onlara vereydin. Hiç kimse sesini çıkartmazdı. Ama sen öz evlat, öz evlat gibi düşünürsen insanlarımız ses de çıkarır, serzenişte de bulunur. Kusura bakma. Ama şimdi diyor ki mesela Cumhurbaşkanımız yılbaşına kadar çözüleceğini söylüyor. Bir bakan da öyle olacak, böyle olacak diyor. Emeklimiz muallakta. İnanın marketler aldı başını gidiyor, denetimsizlik var. Şimdi giriyorsun, sabah marketin ismini vermeyeceğim. Biz girdik. Ya 3 parça, 3 parça, 4 parça bir şey aldık. 300 küsür lira. Ben 300 küsür bırak 100 lirayla gidiyordum. Pazarda alışverişimi yapıyorum. Bir de cebime paramı artırıyordum. Şimdi büyük pazarımız ne kadar biliyor musunuz? 500 lira. Bir marketimiz 1000 lira. O da tam bir şeyler. Sizler daha iyi olayı görüyorsunuz. Şahitsiniz. Bu marketlere alal acele denetim, denetim, denetim.
Derneğimizin faaliyetlerini de böyle kısaca.
Adana olarak şurada 28-29 hastanemizi az önce ifade ettik, söyledik. Bizim derdimiz ne biliyor musunuz burada? Her atanan bürokrati hem ziyaret edip hem ticaret yapmak. Ticaret derken bana bir şey versin demiyorum. Asla. Kesinlikle böyle bir derdimiz yok. Emeklimize nasıl yardımcı olunur? Bu 28-29 hastaneden gerçekten bizlere çok katkı yapanlar var. %15, %20, %50 gibi tansiyon göz muayenesi yaptırdık burada. Niye yaptırdık? Kişilere dedik ki emeklilerimize etrafımızda gariban, Sosyal güvencesi olmayan varsa onu da getirin. Yani bizim düşüncemiz halka hizmet, hakka hizmet. Distribütörümüz bu, düşüncemiz bu. Genel Başkanım, bak önümüzdeki günlerde nasip olursa inşallah iktidar ile muhalefetiyle çeşitli devlet büyüklerimizi ziyaret edeceğiz. Ha bir şeyi söylemeden geçemeyeceğim. İki kişinin ismini ifade edeceğim emekliyle ilgili geçmişte. Bizim emeklilerin meselesini mecliste ilk dile getiren Hakk'ın rahmetine kavuşan Sayın Deniz Baykal. Biz kendisine teşekkür ettik. İkinci kişi de Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Yılmaz Tankurt'tu. Ben dedim ki Sayın Vekilim, varoşlardan tutun mikrofonu. Anadolu Mahallesi'nden başladı. Dedim yalnız emekliye bir söylem bin ah işitirsin. Sabırlı olacaksın, dinleyeceksin. Dinledi, dinledikten sonra o da meclise götürdü bizim meselemizi. Biz ona da teşekkür ediyoruz. Biz diyoruz ki bizim ismimizden söz edenlerden Allah razı olsun. Söz etmeyenlerin canı sağ olsun. Emeklimiz önümüzdeki günlerde bunu herkes açık ve net bir şekilde görebilecek. Bu görüntülü yazılı basına çok teşekkür ediyorum ben. Neden ne gelince onlar bizim öncümüz, bizim sesimizi, gözümüzü, kulağımızı her yere duyuruyorlar. Artı bir de basının da bu ülkede birçok hakkı var. Onlar da gasp edilmemeli, verilmeli diyorum.